Sence beğenir mi?
Akşam Cihan beni istemeye geliyor. Gözün aydın. Akşam beni istemeye geliyorsunuz.
Ama benim anlamadığım Hançer nasıl böyle bir şeyi kabul ediyor? Sen nasıl böyle bir şeye razı oluyorsun? Abi sen iyi misin?
Damadın kahvesine başka ne konuluyordu?
Ya Beyza saçmalama.
Modumu düşüremezsin benim. Bugün dünya benim
Gelin, yeni bölümde neler olacak? Kimse tahmin edememiş gibi görünüyor. Hançer'e sen de babalık testi yaptıracaksın çocuğa denildi. Fragmandan fragmana diziyi izliyormuşuz gibi hissedenler beğen tuşuna bassın. Kaç kişiyiz görelim. Bir hafta boyunca sadece fragman izledik. Sizce Hançer'e Beyza ne dedi? Büyük ihtimalle benimle beraber olursan ancak öyle eve dönerim dedi. Dizi çok yavaş ilerliyor. Gerçekler bir türlü ortaya çıkmıyor. Çocuk neredeyse diş çıkaracak ama hala hiçbir şey olduğu yok. Ve evet, sonunda Hançer postacı da oldu. Haberleri getirip götürüyor. İş iyice saçmaladı. Beyza, Cihan'ın onunla olmasını istiyor ve bunu da Hançer'e söylüyor. Bizce Cihan, Beyza'dan doğrudan boşanmalı. Böylece Beyza oyun çevirmek zorunda kalmaz ve gider Hançer'le evlenir. Peki, Beyza neden Cihan'la birlikte olmak istemiş olabilir? Fadime ablanın tövbe tövbe dediğine göre büyük ihtimalle ayıp bir şey istemiştir. Yazık, Beyza'nın tek derdi Cihan'la beraber olmakmış gibi görünüyor. Ama şartlarını da yerine getirmek lazım tabii. Her neyse, Hançer aracılığıyla doğrudan Cihan'la ilgili bir talepte bulunuyor. Ama onunla evlenmesi mümkün değil. Çünkü Hançer zaten evli ve herkes Melih'in çocuğu olduğunu sanıyor. Üstelik Beyza da kolay kolay Cihan'dan boşanmaz. Gerçek bir evlilik şartı istiyor herhalde. Resmen Beyza'nın elinde oyuncak oldular. Mukadder ise ne oğlunu acıyor ne de onu düşünüyor. Para gözünü kör etmiş. Eğer yengesi bu olayla ilgilenseydi şimdiye çoktan çözülmüştü. Hançer'in en büyük şanssızlığı düzgün bir aileye sahip